Hatime, sırrı tevhid içinde sair erkan-ı imaniyeye birer kelamla kısacık birer işarettir. Ey insanı gafil, gel bir kere düşün ve bu risalenin üç makamında beyan edilen üç meyve, üç muktazi, üç hücceti nazara al, bak ki bu kainatta tasarruf eden ve en cüz'i bir şifayı ve en küçük bir şükrü dahi nazara alan ve sinek kanadı gibi en az bir sanatı başkalarına havale etmeyen ve vermeyen ve kalmayan ve en basit bir tohuma bir ağaç kadar vazifeler ve hikmetler takan ve kendi rahmaniyetini ve rahimiyetini ve hakimliğini her bir ile ihsas eden ve kendini her bir vesileyle tanıttıran ve her bir nimetle sevdiren bir sani kadir, hakim, rahim, alim, hiç mümkün müdür ki ve hiçbir cihetle kabil midir ki, kainatı manen istila eden mehasini hakikatı Muhammediye'ye aleyhissalatu vesselam ve tesbihat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam ve envar-ı İslamiye'ye karşı lakayt kalsın. Ve hiçbir cihetle mümkün müdür ki, bütün masnuatını yaldızlayan ve bütün mahlukatını sevindiren ve kainatı ışıklandıran ve semavat ve arzı velveleye veren ve küreyi arzın yarısını ve nevi beşerin beşten birisini 14 asır bila fasıla saltanatı maddiye ve maneviyesi altına alan ve daima o muhteşem saltanatı halık kainat hesabına ve namına süren Risalet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam. O saniyin en mühim bir maksadı, bir nuru, bir aynesi olmasın. Hem Muhammed aleyhissalatu vesselam gibi aynı hakikata hizmet eden enbiyalar dahi, o saniin elçileri ve dostları ve memurları olmasın. Haşa, mucizat enbiya adedince haşa ve kella. Hem hiçbir cihetle mümkün müdür ki, dal ve budak gibi en cüz'i bir şeye yüz hikmetleri ve meyveleri takan ve kendi rububiyetini fevkalade hikmetleriyle ve umumi rahmaniyetiyle tanıttırıp, sevdiren bir halık hakimi rahim kudretine nispeten bir bahar kadar kolay olan haşrı getirmeyerek, bir dar-ı saadet, bir menzili beka açmayıp, bütün hikmetlerini ve rahmetlerini hatta rububiyetini ve kemalatını inkar etsin ve ettirsin ve çok sevdiği bütün mahbub mahluklarını ebedi bir surette idam etsin. Haşa, yüz bin defa haşa. O cemal-i mutlak böyle bir kubh mutlaktan yüz binler derece münezzeh ve mukaddestir.